Ah, hayırdır inşallah yavrum bu saatte.
Ya Şükran teyze, annem Leyla'nın en sevdiği kekten yaptı. O da sıcak sıcak sever diye getirin dedim.
Ah benim güzel yavrum, hoş gelmişsin, iyi etmişsin. Ben de biliyormuş gibi çay koydum. Hadi gel, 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 durma kapıda.
Ne olduysa bana anlatabilirsin. Çok sinirliyim. Beni bu kadar sinirlendiren, üzenlere yapabileceklerimden korkuyorum artık. Kendimi kontrol edemiyorum. Üzülme lütfen. Ben yanındayım. Onlar senin değerini bilmiyor. Hiçbiri için değmez. Gerçekten. Kızım ne dikiliyorsun orada, gelsene. Ay vallahi en sevdiğim kek. İnşallah sıcak getirmişsindir.
Annem çok selam söyledi. Sıcak sıcak yesin hemen dedi.
Sen de çok selam söyle, eline sağlık.
Çayını da al.
Ee, var mıydı bugün okulda aksiyon? Ayşe'ninki dışında.
Leyla, ben galiba bir iz buldum. O gün kazadaki şoförle alakalı.
Nasıl?
Hani ben sana demiştim ya, bir tane maske gördüm şoförün yüzünde. Hatırlıyor musun? O maskeyi gördüm ben. Bugün. Bir çocuğun dolabında.
Ya kim kızım söylesene, iki saattir lafı geveleyip duruyorsun az.
Kanat. Dur, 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 dur. Dökeceksin. Ver şunu bana. Tamam dur, dur. Çayından iç. Dur, tamam, tamam. Helal. Tamam, sakin ol.
Yok o değildir. O değildir, sen yanlış anlamışsındır.
Ya Leyla iyi misin sen? Dolabında gördüm diyorum.
Tamam da bir maskeden bir tane yok ki Ekim. Benzeridir. Aynısından onda da vardır. Olabilir bir sürü şey.
Yani sen bu çocuğu bu kadar niye korudun ben anlamadım. Üf, garip bir serserinin teki işte. Ben beklerim açıkçası. Ya ayrıca yapmışsa da zaten polis çözecek bu işi.
Ya polise mi gittin?
Evet. Selçuk abi var ya davaya bakan. Ona gittim, her şeyi anlattım. O da yardım edecek, söz verdi.